Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Scratch Junior'da labirent oyunu yapacağız. Arkadaşlar oyunumuzu yapmaya başlıyoruz. Şuradan ben şu kuklayı sileyim. Buradan ben örneklerini yapmıştım daha önceden. Ama yeniden hızlı bir şekilde tekrardan yapayım. Şöyle bir kareyi alıyoruz. Şuradan kalından bir altına. Şöyle bir kare oluşturuyoruz. Ondan sonra normal fırçaya geçiyoruz. Şuralardan. Ondan sonra şuradan ortadan bir çizgi çekiyoruz. Buradan böyle bir çizgi. Buradan böyle bir çizgi olsun. Şuradan onu da kaldırayım. Şuradan tekrardan çizeyim. Şuradan da şöyle bir çizgi olsun. Şuradan da böyle bir çizgi olsun. Yok, bu böyle olmasın. Uh-oh. Heh. Geri aldım ben bunu. Oradaki gitti. Hemen şunu şöyle yaptım. Tamam. Bir de bunu buradan yapayım. Tamam. Bu oldu. Okeyliyoruz bunu. İlk karakterimiz hazır. Ondan sonra buradan geliyoruz tekrardan. Bir küçük bir kare yapıyoruz. Şöyle. Sonra buradan ben mavi seçiyorum. Maviyi alıyorum. Yandan şuradan boyaya tıklıyorum. Ve içine tıkladım. Bunu da okeyledim. Şuradan büyüteyim şunu. Şunu şöyle alayım. Birazcık daha yana alırsam mükemmel olacak. Heh. Sonra tekrardan açtım. Yine fırçaya geldim. Arkadaşlar şuradan böyle bu değil, bu değil. Geri alayım. Siyah renk yapayım. Şunu şöyle bir yapayım. İçinde kırmızı yapmayı tercih ediyorum. Daha belirgin oluyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir buraya bakayım. Bu birazcık büyük geldi. Hemen şuradan komutlara geliyoruz. Şu küçültücüyü alıyoruz. Arkadaşlar ben hemen onu küçülttüm. En küçük bunu yapabildim. Bunun bende daha küçüğü evet var. Arkadaşlar siz bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim bir tane önceden kalan bir örneğim vardı. Onu aldım. Birazcık daha küçük. Az önce beceremedim küçültmeyi. Sonra tekrardan oluşturuyoruz. Arkadaşlar burada şimdi üçgenler yapacağız ki bizim hareket ettirebilelim. Şuradan üçgenlere gelmeden önce siyah alıyorum. Şöyle bir üçgen.
Evet, bu boy güzel. Ama bunu bir boyamamız lazım. Maviye boy. Hayır, bu değil. Bu. Heh, oldu. Bunu buradan böyle aldık. Büyüteyim. Evet, bu bence güzel bir büyüklük. Ama ben bunu bir tık daha büyütmek istiyorum. Tamam. Oldu. Şimdi ben buradan yine bir oluşturdum. Bu sefer buna yine tıkladım. Ama yine boyamaya geldim. Şuradan bu. Buna tıkladım. Bunu böyle döndürdüm. Tamam, oldu. Büyüteyim. Bunu böyle getireyim. Tamam. Küçülteyim. Arkadaşlar bunu normal düz olana tıklıyoruz. Buradaki fırçaya tıklıyoruz. Geliyoruz. Bu dönüştürücüden bunu alıyoruz. Böyle döndürüyoruz. Döndürdüm. Buna da okeyliyorum. Geldim. Ama şunu güzelce bir yerleştireyim. Yerleşti. Arkadaşlar burada bunların yamuk olmasının hiçbir önemi yok. Sadece tuşlara doğru basın yeter. Öyle zaten oynuyor. Şuna da geleyim. Böyle bu değil. Şunu yanlış yaptım. Buna geleyim. Yok, silmeyeyim. Buradan değiştirebilirim. Şöyle tam ters şeklini yapalım. Okeyleyelim. Arkadaşlar bekleyin. Düzelttim. Bunu buradan alayım. Getirdim. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar karakterlerimiz hazır. Şimdi kodlamaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk önce tuşlardan başlayalım. En üstteki düz tuşa geldik. Buradan sarı olan bölüme tıkladık ve dokunduğumuzda komutunu aldık. Sonra işaretler kısmına geliyoruz ve hangi yöne ise onu alıyoruz. Mesela bu yukarı, bunu buraya aldım, bitti. Bir aşağıdakine geliyoruz. Bunu yine buradan alıyoruz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlış az önce yapmışım. Buradan geliyoruz. Bulunduğu şekli değil de şu göndermeye alıyoruz. Bunu istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben sıraya göre gideceğim. Siz de benle beraber yapıyorsanız düzeltin. Sonra bir aşağıya indim. Yine dokunmayı aldım. Bu sefer bunu kırmızı yaptım. Yine koydum.
Ondan sonra bunu aşağıdakine geldim. Tıklamayı aldım. Bunu geldim. Bunu sarı yaptım. Bunu da geldim. Bunu aldım. Yeşilde yaptım. Şimdi geldik. <clears throat> Özür dilerim. Daireye. Bu dairede şunları çıkarıyoruz. Az önce yaptığımız renklere göre, o yüzden ben sıralı yaptım. Şekillerini koyacağız. Şimdi görürsünüz. Mesela ilk baştaki yukarıya bakan tuşumuz turuncu renkti. Hemen geliyoruz. Bunu buraya alıyoruz. Bu kırmızı renkti. Bu neymiş? Kırmızı renk sağ. Hemen bunu sağa takıyoruz. Bir aşağıdaki sol. O sol da sarı renkti. Sol. Solu takıyorum. Bu da aşağıdaki yeşil renkti. Bunu da aşağı bakan tuşu aldım, koydum. Arkadaşlar buradan geliyoruz. En baştaki sarı komut yerine. Buradan iki adam var. Bu bir cisme değdiğinde anlamına geliyor. Buradan yine işaretlere geliyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu buraya taktık ve artık daire ile işimiz aslında bitmedi. Burada ben bir şey ekledim. İsterseniz bunu eklemeyebilirsiniz. Yine o iki adam alıyoruz. Yani çarptığında. Sonra buradan sohbeti alıyoruz. Buraya oyun bitti yazdım. Sonra geldik kareye. Bu kareyi de aldık. Yine aynı iki adam. Sonra buraya aldık. Burada tebrikler kazandınız yazacağım. Tebrikler, oyunu kazandınız. Evet arkadaşlar, bitti. Oyunumuz bu kadardı. Şimdi bir deneme yapalım. Hemen. Hemen deneyelim. Arkadaşlar buradan buraya geldiğinizde bunu kaydedin. Mesela labirent 2 yazayım. Çünkü bu benim ikinci labirentim. Tamam. Arkadaşlar burada bundan çıktığınızda tekrar açtığınızda tuşlar ortaya gelmiş ya da başka yerlere gitmiş olabilir. Arkadaşlar hiç dert etmeyin. Onları tekrar da düzeltirseniz hiçbir komut kaybolmuyor. Arkadaşlar şimdi büyütelim. Ve tuşlarımıza basalım. Aşağıya yaptım. Gördüğünüz üzere aşağıya gitti. Sağa bastım, sağa gitti. Yukarı bastım, yukarı gitti.
Son arkadaşlar, yani böyle güzel bir oyun oldu. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim yani böyle. Sonra yukarı gel, sağ sola geldim. Yukarı, sol, sol, aşağı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tebrikler, oyunu kazandınız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada başladı. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Heh, yandaki şey takılmış. Onu durdurun ve tekrardan oynayın. İstediğinizi yapabilirsiniz yani. Mesela çarpmayı da göstereyim. Yukarı çarptığımızda oyun bitti yazıyor. Arkadaşlar bu takılmaları hiç dert etmeyin. Hiç bir sorun olmuyor. Hatta şöyle oldu. Şuradan bunu durdurayım. Ve geri aldım. Bu birkaç deneme sonra, yani oynadıktan birkaç süre sonra burada kendini odaklayacaktır. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve eğitici bulmuşsunuzdur. Daha fazla Scratch videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.